皆さんですよ。 आ रे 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 Orada bir sürü güvercin var. Çekilerimiz kapalı olsun. Doğa açtı bende aklıma ne geldiyse. Ağırlık topumuz nerede? Bu <laughs> şekilde çekiyoruz. Buraya gelip 1, 2, 3, 4 ve 5 Rize'de 10 yıldır görev yapıyorum ve aslında ilk geldiğimde e, bisiklet almayı düşündüm ama biraz hani coğrafi koşullar olsun çalıştığım okullar biraz daha uzak yerlerdeydi. Hep yine aklımdaydı ama biraz sanırım e, toplum baskısı diyelim. Hep ertelediğim bir tutkum oldu. Pandemi döneminde ise zaruriyet haline geldi. Çünkü benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Özellikle çocuğum olduktan sonra da onunla birlikte bir yerlere gitmek, işte dolmuşa binmek istemiyorsun, kendi aracım şu anlık yok. Bir şart oldu gibi bir şey. Bisiklet <laughs> benim için hayatımı bayağı kolaylaştırdı. Mesela okula gidip gelirken bisiklet kullan kullanmaya e, çalışıyorum daha çok hani e, çocuğumu bisikletle yine aynı şekilde okula bırakıyorum. Ee, alışveriş e, yapacağım yer biraz uzaktaysa mesela e, yine bisikletimle gidip yapıyorum. Ee, hiçbir şey yokken e, kendimi ayırdığım zamanlarda sahile gidip bisiklete binmek beni e, çok rahatlatıyor. Meslek dersi öğretmenimiz bisikletimin e, benzerinden aldı. Onun da e, 3 yaşında e, kızı var. E, o da mesela eşiyle birlikte bisiklet e, işte binmeye başladılar. Yani örnek olduğum birçok insan oldu aslında. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Hani